Of ya. Fakir zombi gitmiş herhalde işe. E neyse ben de zaten gececiyim. Bizi köyden de kovdular. Of of. Neyse. Fakir zombi herhalde işe gitti çünkü o gececiydi, ben. Ay sabahçıydı, ben gececiyim şu anda. Neyse. Bana bari ben de bari şey yapayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Hemen etimizi alalım. Ekmeğimizi alalım. Güzel bir tost yapacağım. Şimdi şöyle kapatalım bunu da. Güzel bir tost yapmak için. Pamuk sana da vereceğim, merak etme. Ben kendime tost yapacağım. Sana vereceğim oğlum, tamam merak etme. Neyse. Zaten ormanlık bir yerde yaşıyoruz. İnşallah şehir gibi bir yerlere gelebiliriz. Anam televizyonu kırdık lan. Ben şu televizyondan bari bir şeyler izleyeyim. Oğlum bu MR Uyar kimmiş lan? Çok iyi amına koyayım. Gerçekten MR Uyar çok güzelmiş. Neyse boş verin. Aa yemeklerimiz olmuş. Gel gel bir mamak. Tamam. Şimdi ben de ekmeğime bunu koyayım. Bunu da yiyeyim. Tamam şimdi mükemmel oldu. Şimdi bunu da alalım. Buraya da koyalım. Ben e, gezdirip bir şeyler bulmam lazım. Pamuk sen burada kal tamam mı? Ben gidip bir şeyler bulacağım. Evet arkadaşlar çok fakiriz olmamızdan belli. Bugün kurbağa keseceğiz. Et yiyeceğiz valla. Ekmek bulacağız. Buğday yapıp ekmek bulacağız. Burada tavuk var. Hadi. Şunu da keselim. Tamam. Bacamız da burada arkadaşlar. Hmm, pamuk birer diye korktuk. Biz taşlara baca, baca yaptık ama çok zordu. Neyse. Ben burayı niye açtım ki? Neyse şimdi bunlarımızı koyalım. Yanlış koyduk. Bas şuraya.
Neyse. Arkadaşlar akşama doğru fakir zombi gelir. Ona da hmm, işte bunlardan birisini yaparım. Hatta biftek yaparım ona. Ya yanına da ekmek veririm. Şunu alalım. Derimizi. Neyse. Neyse arkadaşlar, hava kararmaya başladı. Az sonra fakir zombi gelir. Neyse arkadaşlar, az sonra gelir bence ya. Hava kararmaya başladı. Arkadaşlar fakir zombi geldi. İş nasıl geçti?
İyi geçti.
Para vermediler mi? Aylık mı alıyor yine?
Yine pa- para vermediler, aylık oluyor. Burada sobada mı var?
Neyse ben de ikimize, üçümüze bir güzel bir biftek yaparız. Pamuğu da yaparız. Çok güzel olur.
Pamuk ne yapıyor?
Bifteklerimiz pişsin. Bekleyelim. Bu bacağı yaptığımız iyi oldu.
Bir tek koydun mu?
Eskiden pamuk burada yanıyordu.
Evet. Kış, kış ayı da geldi zaten, hava da çok soğuk.
Pamuk çok sevindi. Aynen. Hadi gel birazcık televizyona bakalım. Aa baksana şimdi de Kirpi Bey çıktı oğlum, bunun editleri çok güzel ya.
Bence de çok güzel.
Meri Uyar'da açalım mı?
Açalım.
Bak ben Meri Uyar'ı çok seviyorum. Oğlum bana bile Meri Uyar çok güzel. Neyse bifteklerimiz pişmiştir.
Ne?
Çekil bakayım.
Pişmiş mi bana?
Piş, pişmiş. Ay özür dilerim. Ekmek istiyor musun yanına?
Yok.
Tamam. O zaman al. Pamuk sen de al. Sıra bende. Ben yiyeyim. Om nom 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 nom. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı like atmayı unutmayın.